Değerli arkadaşlar, cumartesi günü bir şölen havası içerisinde kongremizi yaptık. Allah'a hamd ediyorum. Güzel bir kongre oldu. Kazasız, belasız, incinmeden, birbirimizi incitmeden güzel bir kongre gerçekleştirdik. AK Parti'mizin bayramıydı kongrelerimiz. Bir bayram havası içerisinde geçirdik. Şöleniydi, bir şölen havası içerisinde geçirdik. Dostluklarımızın tazelenmesiydi. Kongremizde dostluklarımızı tazeledik. Bizim için bir emanet olan bir görevi inşallah karşılıklı birbirimize devir teslim edeceğiz.
Şöyle bir ilke de Sayın Başkanımla birlikte bu ilki başarmak da bize nasip olduğunu düşünüyorum ve bundan dolayı da mutluyum. Bizim tüm devir teslimlerimiz mutlu, güzel, kardeşane olması lazım. Ve bu konuda da kapıyı açtığı için Adem Başkanıma da hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Ekibimizi de Allah muvaffak etsin. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Allah utandırmasın.